Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir elektrikli freze makinesi arkadaşlar, avuç içi. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle siz de benim gibi Çin malı, Çin'de üretilen ve ülkemizde farklı isimlerle satılan bir freze makinesi almışsınız ve bu parçaların, bu aparatların montajı hakkında bilgi edinmek istiyorsunuz. Ve bunlar nasıl montaj edilir, bunlar nasıl kullanılır? Sizlere karınca kararınca bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Elimdeki var olan ürünleri nasıl montajını yapılacağını, yani kutunuzdan çıkan bu ürünlerin montajı, şu vidaların montajı nasıl yapılıyor, bunu sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Detaylara geçmeden önce sizleri dostlarımdan her zamanki gibi lütfen desteklerinizi esirgemeyin. İlla maddi olmak zorunda değil. Manevi olarak beğenip, paylaşıp yorumlayabilirsiniz. Fikir görüşlerinizi tabii ki yazabilirsiniz. Sorularınız varsa yazarsanız daha sonra fırsat buldukça dönerim. Ayrıca yazmak istemediğiniz hiçbir şey yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakırsanız bu bizim videomuzun ön plana çıkarıp daha fazla insana ulaşmasını sağlayacaktır. Lütfen bu konuda desteklerinizi sağlayın. Hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Abone olup bildirim butonunuzu açarsanız, paylaşırsanız, yorumlarsanız, sosyal ağlarınızda paylaşırsanız bunların tamamı ücretsiz arkadaşlar. Ayrıca gerçekten maddi olarak destek vermek isteyen dostlar varsa aramızda YouTube'un katıl butonu hizmetinizde, videonun altında süper teşekkür kısmı hizmetinizde ve ayrıca dostlar Patreon kanalım açıklama kısmında sizleri bekliyor. Oradan da Mutinous Tube'ye erişim sağlayıp destek verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusuna geçecek olursak dediğim gibi Çinli kardeşlerimizin üretmiş olduğu bir adet freze makinesi arkadaşlar. Her satıcı kendi etiketini yapıştırabiliyor. Etiketlere aldanmayın. Hatta bizim almış olduğumuz Stax diye bir etiket sözde bin beş yüz watt falan internet satışında bahsediliyordu. Ürün üstüne baktığımızda arkadaşlar hiçbir watt falan öz bilgisi yok. Normal bildiğimiz alüminyum e, dış kaplama, iç motorun içindeki sargının hangi e, bakır sargı mı alüminyum sargı mı bilmiyorum. Normal altı kademeli açma kapama tuşu olan altı milim e, özelliğine sahip olan bir adet freze makinesi arkadaşlar. Şimdi bizler e, bu ürünü satın aldık. Bu ürünle beraber elbette ki kutu içerisinde başlık çıkmıyor arkadaşlar. Başlık derken yani e, ahşapta kullanacağınız kesme, biçme başlıkları, oyma başlıkları, sadece aparatları geliyor. Şimdi bu aparatlar nasıl montaj yapılır? Normalde büyük ihtimalle kutudan çıkarttığınız zaman şu başlığı zaten takılıdır. Yalnız e, burada milimetrik e, sayılar bekliyordum. Sayılar yazılmamış arkadaşlar. Sadece baskı şeklinde e, rakamlar yok. Çizgiler belirtilmiş. Bunun e, montajı Şu şekil yapılıyor arkadaşlar. Yani aslında ne kadar işe yarar bilmiyorum. Kaç milim derinlik yaptığınızı buradan anlaşılabilir mi bilmiyorum. Çünkü ben bu konuda acemiyim. Sadece başlıkların nasıl montaj yapıldığını göstereceğim. Ürün bu şekil arkadaşlar. Plastiği yerine yerleştirdiğiniz zaman yani çalışma alanınıza göre, çalışma şeklinize göre bu başlığı bu şekilde yerleştirip şuradaki vidayı sıkıyorsunuz. Büyük ihtimalle bu başlık zaten sabit olarak gelecektir size. Çünkü ben kutudan o şekil çıkarttım. Daha önceki videomda kutu e, açılışını yapmıştım. Ayrıca arkadaşlar şunu da belirteyim. Başlık elimde yok ama başlık anahtarlarını şu şekil kullanabilirsiniz. Şu küçük anahtarımız alt kısmı tutuyor arkadaşlar. Bu büyük anahtarımız üst kısmı tutuyor. Bu da başlıkları değiştirmeniz içindir. Şöyle bir vidayla başlıkları söküp değiştirebiliyorsunuz. Bu da tabii ki başlığın yuvaya sıkışmasını sağlayan aparattır. Bu vida yardımıyla bunu e, bu anahtar ve vida yardımıyla, başlık yardımıyla sıkıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da başta belirtelim. Çünkü e, büyük ihtimalle bu ürünü satın alanlar benim gibi amatör arkadaşlar olduğundan emin olduğum için detaylı bir şekilde değinmeye çalışacağım. Kutu içerisinde e, şöyle iki adet anahtar geliyor. Çin malı ürün aldıysanız şayet, ülkemizdeki ithalatçılardan aldıysanız. Arkadaşlar bu arada reklam, tanıtım falan değil, bilginiz olsun. Sadece siz değerli dostlarıma e, kutu içerisinden, yani almış olduğumuz bir Çin malı ürünün e, kutu içinden çıkan e, aparatların montajı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Kutu içerisinde çünkü e, kullanma kılavuzu falan yok. Bunu bildiğim için bu videoyu çekme gereksiniminde bulundum. Herhangi bir tanıtım, reklam değil. Bu sadece gönüllü olarak siz değerli dostlarımla paylaşmak istiyorum. Sizler de bu gönüllünün e, tabii ki hediyesi olarak beğenip paylaşıp yorumlarsanız sevinirim dostlar. Şimdi bu başlığımızı sıkıştırdığımızı ve başlık taktığımızı varsayarsak arkadaşlar, e, asıl kullanmak istediğimiz ürünü, yani zaten bu olmadan büyük ihtimalle kullanamayacağız diye düşünüyorum. Çok e, basit bir plastik arkadaşlar. Bu arada hassas davranmakta yarar var. Yani kırılırsa bu başlığı, bu plastik başlığı temin etmek nereden temin edilir? O ayrı bir muamma. Tabii ki motor yanmazsa, motor biraz test ettim arkadaşlar. Boşta test ettim. E, boşta test ettiğim halde ufak bir, yani bir dakika iki dakikalık bir çalışmada bile ufak bir ısı hissedebiliyorsunuz. Alüminyum olmasına rağmen bu şekilde ısınırsa hele e, yük altında bayağı bir ısınacak gibi görünüyor. Bunu da belirteyim. Bu tarz ürün ihtiyacı olup da araştıran, almayı düşünenler varsa bunu göz önünde bulundursun. E, bu arada profesyonelce bilgi vermiyorum size. Amatörce bilgi veriyorum dostlar. Bunu da belirteyim. Çünkü bu konuda özellikle bu freze makineleri konusunda hiçbir bilgim yok. Diğer makineler konusunda bilgim olsa da bu konuda bilgim yok. Ama yine de montaj işinde az çok bilgi sahibiyim. Ve bunu sizinle paylaşacağım dostlar. Şimdi arkadaşlar bu başlığımızı sabitlediysek, istediğimiz ayara getirdiysek zaten şu ölçüyü şuradan çizgilerden yapıyorsunuz. Varsayalım ki şu şekil kullanacaksınız. Bunu sıkıştırdıktan sonra Elbette ki diğer anlamda diğer işleme geleceksek arkadaşlar. Şimdi e, şu metaller geliyor. Bu metallerin görevi nedir? Bu metaller ne amaçla kullanıyor? Arkadaşlar şu metal sizin e, mesafenizi, yani düz e, veyahut da farklı kesimlerde, farklı işlemlerde kullanmanız için yapılmıştır. Bu metal şöyle bir vidayla şuraya tutturuluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şu başlıkla montajı yapılıyor arkadaşlar. Şu şekil. Evet. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki başlığın mesafesini şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veyahut da bu vidayı buraya da takabilirsiniz. Size kalmış. E, yönünü de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine size kalmış. Yani kullanacağınız alana göre. Ama e, burada da yine güven vermeyen arkadaşlar bir vida kısmı var. Vidanın içerisine, yani şurada gösterecek olursam metaller yerleştirmiş iki plastiği birleştirmek için. Ama burada arkadaşlar maalesef e, üretici firma, tabii ithalatçı firma diyeceğim ben, üretici değil çünkü bunlar standart üretiliyor. İthalatçı firmalar ne kadar ucuza kaçarsa buradaki malzeme o kadar çalınıyor. Buraya e, plastik üzerine yerleştirmiş arkadaşlar. Bu montaj vidası kısa sürede, yani buradaki plastik montaj olayı kısa sürede elinizde kalacak, bilginiz olsun. Niye diyorum bunu? Çünkü içinde bir metal vida kullanmamış. Plastiğin içerisine vida açılmış arkadaşlar. Bu vida ne işe yarıyor? Bu vida aslında en önemli rolü oynuyor. Yani bu üründe kullanacağınız aparatların montajında en büyük rolü oynuyor arkadaşlar. Bundan dolayı herhalde büyük ihtimalle ucuza kaçılmış e, bu ithalatçı firmamız. Buraya vida yerleştirmek yerine plastiğin içerisine oyuk açmış arkadaşlar. Ve vidayı bu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Nasıl sıkıştıracağız arkadaşlar? Şöyle ürünümüzü montaj ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bu plastiği, plastik vidamızı plastik içerisine oyulmuş olan yuvasına şu şekilde sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Tabii ki sıkıştırırken şuradaki zemin ölçülerini e, kullanacağınız alana göre ayarlıyorsunuz. İleri veya geri yapabiliyorsunuz arkadaşlar şu şekil. Gördüğünüz gibi hareket alanı var ama maalesef dediğim gibi vida güven vermiyor, bilginiz olsun. Kullanacağınız alanlarda yapacağınız şu sıkıştırma işlemiyle arkadaşlar gördüğünüz gibi freze makinenizi kullanabilirsiniz. Tabii ki başlığın olduğunu varsayarsak. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir başlığımız daha var. Şunu da söküyorum buradan. Şurayı başlıkla birlikte gönderiliyor size arkadaşlar. Bu da kısa, dar ve şekil vermeniz gereken alanlarda kullanılıyor. Bunun da montajı arkadaşlar. Şöyle ilk önce montajını gösterecek olursam yine iki adet plastik vida ile tutturuluyor arkadaşlar. İki adet plastik vidamız. Şöyle arkadaşlar göstermeye çalışacağım sizlere.
Şu şekilde arkadaşlar. Bu çukurlu vidamız, dikkat ederseniz biri düz vida arkadaşlar. Şöyle kamerada yakından gösterelim. Biri çukurlu oyuklu vidamız arkadaşlar. Oyuklu vidamızın alanı burası arkadaşlar. Şu oyuklu metalin içerisine yerleşiyor. Ve şuradan da vidamız arkadaşlar tutturuluyor. Bu da farklı açı kesme işlemlerinizde kullanacağınız bir aparattır arkadaşlar. Yani makinanızın şöyle uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz. Ağız yapısına göre ayarlıyorsunuz. Nasıl mı? Şimdi birazdan göstereceğim. Tekrar arkadaşlar bu ürünümüzü yine şu hassas, gerçekten bu vidaya dikkat edin. Veyahut da e, içine şu tarz vidalardan metal başlık kullanın, içerisine yerleştirin. Aksi takdirde iki gün burası çöp olacak. Çünkü burada baya bir malzemeden çalınmış. Buradaki amaç bu e, şeffaf plastiğin herhalde kısa sürede yok olup büyük ihtimalle servislerden oradan buradan temin etmeniz istenilmiş diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu buraya sıkıştırdığımız zaman, sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar makinenizin ucuna, şimdi burada uç olduğunu düşünelim. Tabii şu an ucumuz yok. Şöyle geri çekiyoruz. Bu arada kamera zoom'dan çıkmış. Kusura bakmayın arkadaşlar, bulanıklaşmış. Yeni fark ettim. Arkadaşlar e, tekrar göstermeme gerek var mı yok mu bilmiyorum. Biraz bulanıklaşmıştı. Ucumuzun e, yerleştiği alan burası. Tekrar aynı şekilde az önce çıkarttığım aparatın yerine giriyor. Ve buradan sıkıştırıyorsunuz ucunuzu. Yine mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Size kalmış bu arkadaşlar. Mesafeyi ayarladıktan sonra şöyle sıkıştırıyorsunuz. Ve sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar burada varsayalım ki ucunuz var sizin ve bu uca göre ayarlayacaksınız. Şöyle vidamızı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Buradaki milimetrik bu ucun mesafesine göre ayarlıyoruz ve sıkıştırıyoruz arkadaşlar. İster şöyle gevşetip ileri alabiliyorsunuz. Dikkat ederseniz dostlar. Yani tahtanızdan ne kadar sıyırmak istediğinizi, aslında bu e, kullanışlı bir uç olacak. Herhalde bu da kullanışlı olacak ama bu daha kullanışlı olacak. Çünkü elimde uç olmadığı için bilmiyorum dostlar. Sadece montaj işlemini sizlere göstermek istiyorum. Burada uzun mesafesini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani tahtadan ne kadar, tabii ki bir belirli bir sınırı var. Şu an sınıra geldim. Tahtadan ne kadar kesip kesmeyeceğine karar veriyorsunuz. Tabii bu esnada buradaki ayarı da yapmanız gerekiyor. Yapacağınız işleme göre şöyle uzaklaştırıp veya yakınlaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada bir bilye tarzı, bilye değil tabii ki, bilye tarzı bir e, döner plast, e, metal var arkadaşlar. Buna göre ayarlayıp ve yaptığınız ayarlar iş, içerisinde, yani e, şöyle örnek olarak mesafesini kısaltıp daralttıktan sonra şuradaki ucunuzu sıkıştırıyorsunuz ve makinenizi bu şekil şunun etrafında arkadaşlar şöyle gösterecek olursam, tabi burada başlık olduğunu hayal edecek olursanız kullanıyorsunuz. Başlıkların amaçları bunlardır arkadaşlar. Toplamda şöyle iki parça metal, bir adet vida Burada da iki parça yine metal. Bunlar döküm bu arada. Bu tam metal. Bunlar alüminyum döküm arkadaşlar. Ee, üç adet plastik vidayla tarafınıza geliyor. Benim tarafıma gelen bunlardır. Tabii sizin tarafınıza farklı ürüne gelmişse yazabilirsiniz yorumlara. Ve tabii ki kömür de göndermişler. Ee, tabii motorumuzun ömrü kömürü kullanmaya yetecek mi? Orası muamma. Onu da belirteyim. Bu arada kömürü nereye koyduk bulamadık. Evet, kömürümüz buradaymış arkadaşlar. Şöyle iki adet kömür de gönderilmiş. Kömürler nasıl mı değiştirilir? Kömür yuvalarımız burası arkadaşlar. Şu an tornavida yok. Şunun ucuyla açabilir miyiz acaba? Sığmıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Açabilirsem siz değerli dostlarıma göstermek istiyorum. Evet. Rahat açılıyormuş. Da şunu bir sökeyim arkadaşlar. Kömürün de yuvasını göstermek istiyorum değerli dostlarıma. Elimde tornavida şu an, daha doğrusu yanımda tornavida yok arkadaşlar. Olmadığı için şu şekil göstereceğim sizlere. Şu vidayı açtığınız zaman basit açılıyor ama nedense tornavida olmadığı için zorlanıyoruz. Açtığınız zaman kömürü, şayet kömürünüz biterse arkadaşlar, uzun süreler kullanırsanız kömür biterse şayet, şuradaki vida plastik vidadır arkadaşlar bu arada. Açıyorsunuz bir tornavida yardımıyla ve açarken ortaya çıkan şu şekil arkadaşlar kömür. Gördüğünüz gibi yenisiyle değiştiriyorsunuz. Satıcı firmanın size göndermiş olduğu yedek kömürleri şöyle yuvasına yerleştirip ve tekrar plastik kapağınızı kapatıp makinanızı kullanabiliyorsunuz. Tabii ki doğru yerleştirmeniz lazım arkadaşlar. Doğru yerleştirdikten sonra kapağınızı kapatıyorsunuz. Şöyle yuvasına yerleştirmeye çalışıyorum. Kolay çıkarttık ama biraz yuvası dar olduğu için arkadaşlar, farklı kömürler kullanmamamız için biraz dar yapılmış. Baya yuvası hassasiyet istiyor. Tekrardan bu kapağı kapatıp makinenizi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kapanışı da makinenin çalışmasıyla sizlere göstereceğim dostlar. Hatta şunu tam kapatamadık. Kapatmaya çalışıyorum el yardımıyla. Çok aşırı sıkmanıza gerek yok arkadaşlar. Yay olduğu için temas eder. Aşırı sıkarsanız bu sefer elbette kömür e, erken biter. Bunu da belirteyim. Çalışması yeterli arkadaşlar. Şöyle bir modunda motorun sesini görüyorsunuz. Pardon, iki modunda galiba.
Evet, iki modu. altı kademeye kadar ayarı var arkadaşlar. Daha önceki videoda paylaşmıştım. Ürün budur arkadaşlar. Umarım faydalı ve yararlı olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Ee, maddi manevi destek verebilirsiniz. İster yorumlarınızda, paylaşımlarınızda, sosyal ağlarınızda, paylaşımlarınızda, eşinizle, dostunuzla, bildiri butonunuzda e, bırakacağınız bir kalp dahi bize destek veriyor. Ayrıca ekonomik olarak da YouTube'un katıl butonu üzerinden, süper teşekkür kısmı üzerinden ve MutinousTube Patreon kanalı üzerinden destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.